Kimse yok.
Ben burada burada.
Mini pit'te.
Öldü.
İlyas abi vursana şunu. Helal abi.
Helal. Öldü.
Vuruyorum.
Short'tan gelmiş olabilir. Dikkat et abi. Evet. Duyuyordum bir tane adam. Hadi hadi hadi.
What?
Bir H P'si var short short'ta şey Mahmut.
Son birebir
Nerede?
Ozi ile Ozi ile one on one.
short'taydı.
Hiç göstermezsen round'u kesin aldın.
Az canım var.
Hiç gösterme round'u aldın kesin.
Yok onu vuramadı. Vurmadı ona. Canı var.
Sana hiç bakmayacak kanka. Hiç bakmayacak sana.
Surprise.
Götünden mi zımbaladın?
Götünden. I'm sorry ha.
Sorry.
I'm sorry ya. <laughs> Bir silah atsana.
I'm sorry ha.
Bir silah atsana Mahmut. Mahmut, Mahmut bir silah atsana.
Yazıyorum. Yazıyorum yazıyorum.
<laughs> I'm sorry. <laughs> Silah Mahmut, silah Mahmut.
Atıyorum.